Pet Cube öğretiyorum yani. E, edit yapılan şey bilmeyenler için. İlk önce düzenleye ay düzenleye girmiyoruz, tamam mı? Anladınız onu siz. Şimdi burada istediğinizi yazın mesela. Ne yazalım? Sıla Öz ay neydi ya, ne yazalım? Şey yazalım. Hmm, e, e, ne yazalım arkadaşlar? <laughs> Söyleyin ya. E, dur. Hmm. Ne yazalım? Ay Feride yazacağım ben. Feride Özdinç Edi. Şimdi böyle arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Böyle editler var burada arkadaşlar. İstediğinizi seçin. Mesela seçeceğim. Güzel bu. Ve buradan fotoğraf seçiyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraflara bakayım. Heh, bu. Sıla ve Sıla indir. E, yükleniyor. Reklam yükleniyor. Reklam
Malları düşünüyorum.
Bekle arkadaşlar.
Bırakmak.
Şimdi bunu yüklüyoruz. Görüyorsunuz yükleniyor bu. Nereye yükleyeceğiz? Tabii ki de YouTube'a. İstediğinizi yükleyebilirsiniz ama sakın yani TikTok falan, yani TikTok'a yükleyebilirsiniz veya YouTube'a yükleyebilirsiniz. Ben YouTube'a yükleyeceğim yine. Şöyle sonraya başlayalım. Görüşürüz. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.